P K K Y P G terör örgütü ile İran destekli Şii milisler Türk üs ve bölgelerine saldırılar yaparken, saldırılar sonucu iki askerimiz şehit düştü. Suriye'nin Tel Rıfat bölgesinde bulunan P K K Y P G terör örgütü tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kelbibrin, İnap, Meryem'in ve Kefir Cenne üslerine roketlerle saldırılar düzenlendi. Türk Silahlı Kuvvetleri, P K K Y P G terör örgütünün saldırı gerçekleştirdiği bölgeler başta olmak üzere tüm cephe hattını ateş altına aldı. Terör örgütüne ait mevziler Türk topçu birlikleri tarafından yoğun şekilde vuruldu. El Bab batısındaki Dağlıbaş ve Mergüney'inde Suriye Milli Ordu ile P K K terör örgütü üyeleri arasında çatışmalar yaşandı. Irak'ta ise İran destekli Şii milis grupları, Musul Başkonsolosluğumuz yakınlarını iki füze ile hedef aldı. Yapılan saldırıda roketler başkonsolosluk binası yakınlarına düşerken, bölgede maddi hasar oluştuğu kaydedildi. İran destekli milisler, aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başika üssüne de Grad füzeleriyle saldırı düzenlerken, saldırıda üssün hasar almadığı belirtildi. Milli Savunma Bakanlığı, Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde teröristlerce açılan taciz ateşi sonucu iki sözleşmeli erin şehit olduğunu bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde dün bölücü terör örgütü mensuplarınca üs birliğine taciz ateşi açıldığı, tank sözleşmeli erler Mevlüt Yoğurtçu ile Mert Otal'ın yaralandığı belirtildi. Olay sonrası iki askerin derhal hastaneye sevk edildiği ancak müdahaleye rağmen kurtarılamadıkları ve şehit oldukları kaydedilen açıklamada, bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz, ifadelerine yer verildi. Suriye kaynakları, P K K Y P G terör örgütünün saldırıları sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Tel Rıfat bölgesine elliden fazla füze ve top atışı yaptığı, şehrin çevresini vurduğu kaydedildi. Halep'in kuzey kırsalındaki Maranez ve Şeyh İsa köylerini yoğun topçu ateşi ile hedef aldığı ve bölge üzerinde insansız hava araçlarının da keşif uçuşları yaptığı belirtildi. Diğer yandan Birleşmiş Milletler Irak Özel Temsilcisi Jeanine Hennis-Plasschaert, Türkiye'nin tam olarak ne olduğunu belirlemek için Duhok sorununu Irak ile birlikte ele almaya hazır olduğunu bildirdi. B M yetkilisi, dün yaptığım görüşmede Irak Başbakanı, şeffaf ve kapsamlı bir soruşturmayı bağımsız veya ortak olarak yürütmenin önemini bir kez daha vurguladı ve spekülasyonlara, inkarlara, yanlış anlamalara ve artan gerilimlere son vermenin gerekli olduğunu söyledi, diye konuştu. Yetkili, bununla birlikte, Türkiye'nin de tam olarak ne olduğunu belirlemek için konuyu Irak ile birlikte ele almaya hazır olduğunu anlıyorum, dedi.
Özel temsilci, Irak Başbakanı Mustafa El-Kazımi, ertesi gün saldırının gerçekleştiği yeri ziyaret eden bir komite kurdu ve Irak hükümeti, toplanan delillerin değerlendirilmesine dayanarak saldırıyı en açık ifadeyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin trajik bir hareketine bağladı, ifadesine yer verdi. Irak özel temsilcisi, Duhok saldırısının Türkiye tarafından nasıl değerlendirildiğini de, bu arada Türk Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'nin sivillere yönelik her türlü saldırıya karşı olduğunu ve gerçeği ortaya çıkarmak için gereken adımları atmaya hazır olduğunu belirten bir basın açıklaması yaptı. Bakanlığın açıklamasında Irak hükümeti yetkililerine, hain terör örgütünün konuşma ve propagandalarının etkisi altında açıklama yapmamaları ve bu trajik olayın gerçek suçlularının ortaya çıkarılması için işbirliği yapmaları çağrısında bulunuldu dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın yüz elli dördüncü gününe girildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun yirmi dört Şubat yirmi yedi Temmuz tarihleri arasındaki kayıplarını açıkladı. Rus ordusunun bugüne kadar kırk bin yetmiş askerini kaybettiği, bin yedi yüz otuz sekiz tank ve üç bin dokuz yüz yetmiş bir zırhlı aracın da imha edildiği kaydedildi. sekiz yüz seksen üç topçu sistemi, iki yüz elli sekiz çok namlulu roket atar sistemi, yüz on yedi hava savunma sistemi, iki yüz yirmi iki uçak, yüz doksan helikopter, yedi yüz yirmi altı insansız hava aracı, yüz yetmiş dört seyir füzesi, on beş tekne ve gemi ile iki bin sekiz yüz kırk yedi adet çeşitli model askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Savunma Kuvvetleri Basın Merkezi'nin başkanı Natalya Hümenyuk, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Antonov Köprüsü'ne topçu saldırısı düzenlediğini açıkladı. Hümenyuk, Herson bölgesinden iyi haberlerin gelmeye devam edeceğini belirterek, her şey daha iyiye gidiyor. Kendimiz için tanımlanmış stratejik yönlerde hareket ediyoruz. Hiç kimse, hatta düşman bile bizi durduramaz dedi. Diğer yandan Donetsk Oblast'ındaki Rus destekli ayrılıkçı halk milisi, Ukrayna ordusunun bir günde Donetsk topraklarında yer alan on bir yerleşime iki yüz elliden fazla top ve havan mermisi ateşlediğini duyurdu. Milislerin Telegram kanalından yapılan açıklamada, sözde Ateşkes Kontrol ve Koordinasyon Ortak Merkezi'ndeki milis temsilciliğinin verilerine göre Ukrayna ordusu gün içinde B M yirmi bir Grad çok namlulu roket atar sistemlerinden, yüz elli beş milyon yüz elli iki bin yüz yirmi iki milimetrelik toplardan, ayrıca yüz yirmi milimetrelik havan toplarından iki yüz ellinin üzerinde mermi ateşledi. Cumhuriyet'in on bir yerleşim yeri bombardımana maruz kaldı ifadelerine yer verildi. Ukrayna Savunma Bakanı Danışmanı Yuriy Sak, ülkesinin Amerika'nın tedarik edeceği belirtilen eski tip A on Warthog tipi savaş uçaklarına ihtiyacının olmadığını, bunun yerine F on altı gibi daha modern uçaklar almayı beklediklerini söyledi.
Amerika Birleşik Devletleri merkezli military sitesinin sorusuna yanıt veren Sak, A onların Ukrayna'ya hava sahasını kapatma ve bombardıman uçaklar ya da füzeleri durdurma konusunda yardımcı olamayacağını belirtti. Sak, bu uçaklara etkili bir koruma sağlayacak veya düşmanın hava savunma sistemini etkisiz hale getirecek araçlara sahip olmadığımız için Rus savaş uçakları ve hava savunma sistemleri için hedef haline gelecekler, dedi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı Sözcüsü Yuri Ihnat ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukraynalı pilotların eğitimi için yüz milyon dolar tahsis ettiğini söyledi. Sözcü, eğer Amerika Birleşik Devletleri hükümeti Ukraynalı pilotların Amerikan uçaklarında eğitimi için iki bin yirmi üç yılına kadar fon ayırırsa, bu Amerika'nın niyetinin ciddiyetini ve uçakları alacağımızı gösterir dedi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Sözcüsü Ned Price, Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna arasında önemli bir arabulucu olduğunu belirterek, Rusya-Ukrayna savaşını durdurmak için Ukrayna ile koordinasyon içinde gösterilen tüm çabaları desteklediğini söyledi. Günlük basın toplantısında soruları yanıtlayan Price, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Soçi ziyaretine yönelik soruları Türk makamlarına havale etti. Price, diğer taraftan Türkiye'nin, Rusya, Ukrayna, Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasında imzalanan tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesinde önemli bir aracı olduğunu dile getirdi. Sözcü, geniş çerçevede Türkiye, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı bağlamında önemli bir arabulucudur. Sıklıkla ifade ettik, başta Ukrayna olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri ve ortaklarıyla koordine edildiği sürece Rusya'nın saldırısını durdurmak için gösterilen tüm çabaları destekliyoruz, diye konuştu. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in İran ve Amerika'ya İran nükleer anlaşmasında atmaları gereken adımları içeren bir teklif verdiklerine yönelik açıklamasına dair soruya Price, Yüksek Temsilcinin bize, İran'a ve ortak kapsamlı eylem planı katılımcılarına verdiği karşılıklı olarak dönüş için atılması gerekenler konusunda teklifini inceliyoruz. Bu konudaki görüşümüzü Avrupa Birliği'ne bildireceğiz yanıtını verdi.